قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Sadakallahu azim. Azametli olan Allah'ımız muhakkak doğru söyledi. Şöyle buyurdu Allah'ımız. Kul de ki, sahabe-i kiram Muhammed Aleyhisselam'a geliyor ve Yahudi ve Hristiyanların kendileriyle alay ettiğini bildiriyor. Devamlı bizimle alay ediyorlar ama biz cevap veremiyoruz. Biz susuyoruz. Bize diyorlar ki, ne diyorlar size diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ayetin nüzul sebebini İmam Razi naklederken olayı anlatıyor. Bize diyorlar ki dünyada sizin dininizden daha şerli bir şey yok. Bizim dinimiz budur. Kur'an. Sizin dininizden daha şerli bir şey yok. Dünyada siz Müslümanlardan daha şerli insan da yok. Bizimle alay etme şekilleri bu. Aynı alayı bugün de yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı bizimle? Yahudilere ve Hristiyanlara göre dünyanın en aşağılık, en şerli insanları kimler? Müslümanlar. Şu anda dünyada soykırıma uğrayan tek millet kim? Muhammed ümmeti. Muhammed ümmetinden başka hiç kimse soykırıma uğramıyor şu anda. Sadece biz uğruyoruz. Osmanlı'nın yıkılışından sonra soykırım peyderpey başladı ve arttıkça artıyor. Devamlı artıyor. Hala evvelce bizimle nasıl alay ediyorlarsa hala Yahudiler ve Hristiyanlar ve dinsizler bizimle aynı şekilde alay etmeye devam ediyorlar. Allahü Teala Hazretleri de bizim cevabı olarak onlara karşı koyabilmemiz için Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine bu ayeti kerimeyi indiriyor. Peygamberimiz Aleyhisselam susuyor tabii. Sizinle nasıl alay ediyorlar diye duyduktan sonra susuyor, cevap vermiyor. Allahü Teala Maide 60'ı indiriyor. Rabbimiz diyor ki, Kul, sen de ki onlara ey Habibim, sana gelen sahabilerine de ki, hel unebbiukum bi şerrin min zalike. Size bildireyim mi bundan daha şerli olanı? Mesubeten indallah. Allah'ın indinde bundan daha şerli olanları bildireyim mi? Müşriklere, Yahudi ve Hristiyanlara Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir soru sormasını istiyor. Ne zaman müminlerle alay ederlerse siz bu ayeti kerimeyi onların yüzüne okuyacaksınız. Ve onlara diyeceksiniz ki size bildireyim mi? Müslümanlardan ve Allah'ın dininden size göre şerli ya bunlar. Bunlardan daha şerli olanları size bildireyim mi? Bir kafir, bir müşrik, bir putperest, bir ateist, bir deist, bir mealci sizinle alay ettiği zaman, bir Yahudi ya da Hristiyan sizinle alay ettiği zaman, sizin dininize hakaret ettiği zaman onlara diyeceksiniz ki size bizden daha şerlilerini bildireyim mi? Söyleyeyim mi? Diyeceksiniz. Onlara göre çünkü dünyada Müslümanlardan daha şerli, daha aşağılık insanlar yok. Halbuki Allahü Teala Hazretleri Müslümanlara bu kitapta ebedi cenneti vaat ediyor. Onlara da vaat ettiği bir şey var. Ebedi ateş. Ebedi ateş.
İnnellezîne keferû, o kafirler var ya, vel müşrikîne, ve müşrikler. Hem kafirler hem müşrikler ebedi olarak cehennemdedir ve oradan çıkmayacaklardır. Böyle onlardan bahseden onlarca ayet var. Çıkmayacaklarını bildiren onlarca ayet var. Bizim de cennetten çıkmayacağımızı bildiren onlarca ayet var. Ebedi bir hayat. Ama onlara göre son peygambere tabi olduğumuz için, son şeriata tabi olduğumuz için en şerli olan bizleriz. Ayetin girişinde Allahü Teala diyor ki bir soru sorun. Biz de soruyu soruyoruz. Bildireyim mi? Size bildirelim mi bizden daha şerli olanları? Devam etti Allah'ımız. Men la'nehullahu. Allah'ın lanet ettiği kimseler. Kardeşler, insan bazen boşluğa gelir, öfkelenir, beddua edebilir. Bazen lanet okuyabilir. İnsanın laneti bazen tutar, bazen tutmaz. Bedduası bazen tutar, bazen tutmaz. Haklı olması lazım. Haklı olursa bedduası tutar. Haksız olursa beddua kendi başına döner. Allah'ın lanet ettiği ne olur? O adamın hali nice olur? Allah'ın lanet ettiği adam ne dünyada ne de ahirette iflah olmaz. Onun işi artık bitmiş demektir. Daha dünyadayken başına peş peşe belalar, musibetler gelmeye başlar. Ahirette çekeceğinden hiç bahsetmiyorum bile. Allah'ın lanetlediği adam en önce aklını alır. Öyle ahmakça kararlar verir ki, öyle salakça hareketler yapar ki evvela aklını alır Allah Teala. Anlaşılır ki bu adam ahmaklaştırıldı. Bu adamın başına Allah büyük belalar verecek. Daha bu dünyadayken. İşaret budur. Kalkar gecenin 9'unda 10'unda darbe yapmaya kalkışır. 9'da 10'da bu millete darbe yapmaya kalkışırsan, bir de cuma akşamı. Ertesi gün cumartesi büyük çoğunluğu işe gitmeyecek. 12'ye 1'e kadar yatmayacaklar bunlar. Senin o darbeni alırlar, kafana sokarlar. Önce Allah lanet ettiği bir adamın aklını alır. Saçma sapan kararlar verir. Çok basit, gücü varken yapabileceği çok basit şeyleri yapamaz. Yanlış kararlar peşi peşine gelir ve bütün tuzakları başına düşer. İşte bu da bunun gibidir. Allah'ın lanet ettiği insanlar. Sayıyor şimdi Allah Teala Hazretleri. Men la'anehullahu ve gadibe aleyhi, ve Allah'ın gazap ettiği insanlar bizden daha şerlidir. Allah'ın lanet ettikleri kim? Allah'ın gazap ettikleri kim? Fatiha suresinin tefsirini ben burada yaptığımda Allah'ın lanet ettiği kulları söylemiştim. Kim bunlar? Yahudiler. Bu kitapta Allahü Teala Hazretleri Yahudileri lanetlediğini söylüyor. Neden? Dünyada hiçbir kavim peygamberini öldürmedi. Binlerce, yüz binlerce peygamber gönderdi Allah Teala. Hiçbir kavim peygamberini öldürecek kadar ileriye gitmedi. Korktu. Ama bir kavim, Yahudi kavmi kendilerine gönderen 1000'den fazla peygamberi öldürdüler, şehit ettiler. Bu bizim alimlerimizin deyimine uymuyor dediler, peygamberi öldürdüler. Yüzlerce vaka var. Bundan dolayı Allah Teala Hazretleri peygamberlerini öldürdüğü için Yahudi kavmine lanet etti. Peygamberlerinin başında en kuvvetli peygamberi Musa Aleyhisselam'ı gönderdi. O kadar mucizeyi baş gözüyle görmelerine rağmen yalanladıkları için yine onları lanetledi. Bir de gazap ettikleri diyor. Ve gadibe aleyhi, ve onların üzerine gazap etti bir kavim. Bunlar kim? Bunlar da Hristiyanlar. Allah neden Hristiyanlara kızdı? Çünkü Allah'a oğul isnat ettiler. İki, Allah'a hanım isnat ettiler. Karısı Meryem, oğlu İsa dediler. İkisinin birleşmesinden İsa dünyaya geldi dediler. Haşa ve kella. Biz Müslümanlar bunu reddediyoruz. Bunlar Allah'ın lanet ettiği ve gazap ettiği kimseler. Bunların öfkeleri her fırsatta dışarıya çıkar.